Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Uf. Bugün arkadaşlar yirmi dört saat boyunca Leon oynayacağım. Haydi bakalım. Leon'umuzu alalım şuradan. Neredeymiş Leon'umuz? Burada. Ben kostümümü seçeceğim bir dakika. Benim kostümüm niye yok acaba? Evet. En sevdiğim kostümlerden birisi. Evet. Alalım. Buradan nakavtımızı seçelim. Başlıyoruz. Hmm. Bakalım. Şimdi biraz zorlayıcı olabilir çünkü Otis var. Biraz zorlayacak bize. <clears throat> Ve Piper sıkıntı. Al işte. Ya bazı ya. Bu arada ölecek, biz net kaybedecek bu arada. Be. Son anda kaybetti. Kaybettik yani. Hadi bakalım. Hayır, hayır, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Hayır. Hadi, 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 hayır. Ya, hayır ya, son an. Ya, evet, kaybettik. Neyse, sorun yok. Bu da bir başarıdır. Biraz, evet. Bizim kulübe kaç kişi şey yapmış lan? Arkadaşımızı çağıracağım da o da başka birisiyle oynuyormuş. O zaman rastgele birini çağıracağım yanıma. Bir oyuncu araya basıyoruz. <clears throat> Rastgele biri gelecek şimdi yanıma. Bakalım kim gelecek. Şu an bekliyoruz hala. Ve şu an kimsenin geleceği yok.
Arkadaşlar kimse gelmiyor. O yüzden başlıyorum oyuna. Devam ediyoruz. Oo, biraz sıkıntılı olacak. Çünkü karşı takımda Edgar var. Edgar'ı indirsek benim için yeter bu arada. Hayır, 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 hayır. Ölmüyor, ölmedi. Ölmedi. Kaç, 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 kaç. Lan ne oluyor ya? Oğlum yüz bin kişi birden bana beni takip ediyor oğlum. Aha, Angelo git. Allah belanı. Keşke dört saat boyunca Edgar oynayacağız desek. <laughs> Aha da Edgar geliyor. Edgar Paşa. Lan ben nasıl zehirlendim? Aa, Angelo üstüne bas. Yuh. Yavaş. Yavaş Spike ya. Spike iyi çıktı ha. seksen canı vardı. Aha. Gel buraya. Gel buraya. Aha tamam. Tamam, Edgar gitti. Şimdi sıkıntı yok. Hayır. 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 Şu an sekiz bitin herkesin indirmesi lazım. Ne olursun indir ya şunu. Hadi sekiz bit. sekiz bit adam gibisin be. İşte bu. Kazandık. İşte bu. Bu arada bir dakika. Valla benim ilanım nerede? Bir dakika hemen seçiyorum. Ağlayın şeyini alayım bence. Ağlayın ilanını. Yok mu? Tamam.
Evet. Baş devam ediyoruz. Oh, Clancy sıkıntı. Clancy bayağı güçlü bir karakter biliyorsunuz. Ki zaten bunu herkes biliyor. Dur, dur. Hadi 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 hadi. Hadi. Oh, işte bu. Sonunda. Ben ultime bastım gidiyorum. Şöyle bekleyeceğim. Hatta şuraya gidiyorum. Aha, gel lan. Gel lan. Gel lan. That is just real girl. What you wanna do? What you know about her when I wanna be famous now. Evet. Devam. Halima. Devam. Aha, yenme şansımız var. Edgar var bizde. Çünkü Pro Edgar hem de. Hadi, hadi, hadi. Hayır, hayır, hayır. No, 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 no. Gittim. Ha. Tamam, şu an öldürebildik Edgar bunları. Bir tık öldürme şansı var. Bir tık ama. O kadar da yok. Aha. Ya. Hayır ya, biliyordum Crow'un öyle yapacağını. Hehe. Gel lan buraya. Hayır, hayır. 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 No. Yeter. Yeter. Tamam, atla üstüne.
Aa, öleceğim. Net. Hayır. Zor ya. What the hell? seksen beş kupa eksildi. Düşünebiliyor musunuz? Abi ya. seksen beş kupa. Yine olabiliyor mu böyle bir şey? Ya ciddi misin ya? Üf. Biz net yenildik. Edgar var. Ama kazanabiliriz. Edgar var diye kaybedeceğiz diye bir şey yok. Gel, gel. Gel lan buraya. Hayır. Hayır, benim üstüme atlama. Gel, Edgar gitti. Nerede şu Sam bu? Bu efendi, gelin buraya. Size bir şey yapma. Ha, orada. What shaking a brain. Back in my grind. İşte bu. Lan hayır hayır hayır. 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 Ya. Hayır.
Back on the grind. No pain, no gain.
Ay. Hmm. O P, O P, O P. Öleceğim bu arada. Edgar gitse benim için sıkıntı yok. Bu kolay zaten. Al işte. Ben kaçıyorum ben. Ya nasıl kaçamadım ya? Kaçamadım ya. Neyse, oyun modunu değiştireceğim. Oyun modunu ne yapalım? Hmm. Neyse, hesaplaşma yapalım. O P, O P, O P.
Ben şuradan vuracağım işte. Ya nereye dalıyorsun? Hemen dalacağım insan ya. Dur. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Bizim kardeşi öldürüyorlar. Meg var bu arada. Hoppa, son anda bu arada. Bir tane daha Meg var. Bir tane daha Meg var. Hayır, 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 hayır. Hmm. Adamın dibisin be. Var ya, adamın dibisin. Ben like atamıyorum. Neyse. Play now, shake now. Ha, Ümit de girmiş. Benim kardeşim benim. Ve bizi bırakmıyordu kardeşim benim ya. Merhaba. Edgar geliyor. <laughs> Edgar.